Samana çok zam gelince Nasreddin Hoca eşeğin yemini yarıya düşürür. Eşek yine çalışır. Hoca tekrar samanı çeyreğine düşürür. Eşek yine çalışmaya devam eder. Ancak ertesi gün eşek çalışırken rahmetli olur. Hoca hüzünlenir, ölü eşeğine şöyle der.
Tüh, biraz daha dayansaydın sana aç karnına çalışmayı da öğretecektim.
Kaymakam Bayburt'u gezmektedir. Değirmenin bir tanesinde bir eşek görür. Dönmesi için eşeği vatandaşın biri yönlendirmektedir. Halbuki eşek kendi kendine yolunu bulsa da dönse sizce daha iyi olmaz mı der yeni kaymakamımız. Değirmen sahibi.
Ey has değirsen de kaymakam bey, hani ele senin gibi ahıllı eşek nerede der?
Adamın birinin kulakları fazla büyükmüş, yolda yürürken herkes dalga geçer gülermiş. Bir gün adamın biri gülerek, "Beyefendi kulaklarınız bir insana göre normalden biraz hatta bayağı büyük değil mi?" demiş. Adam da ona şöyle cevap vermiş.
Sizin kulaklarınız da bir eşeğe göre oldukça küçük görünüyor.
Öğretmen öğrencisine öfkeyle çıkıştı. "Söyle bakalım, dün okula geleceğin yerde hangi eşek sıpası ile sokaklarda dolaştın?" Çocuk kıs kıs gülerek cevap verdi. "Oğlunuzla efendim." Bir eşek ineğe sormuş. "Neden sürekli üzgünsün?" diye. İnek de,
Kocam öküzdür demiş.
Eşek de, "Sorma.
Benimki de eşşoğlu eşektir demiş.
İki hırsız eşeğiyle gitmekte olan bir köylünün eşeğini çalmayı planlarlar. Biri hemen adamın arkasına geçip eşeğin boynundaki yuları kendi boynuna geçirir. Öbürü de eşeği alıp gider. Bir müddet sonra adam arkasına bakınca bir de ne görsün, yuların içinde bir adam. "Sen kimsin? Ben senin eşeğinim. Vaktiyle anam babam beddua etmişti de eşek olmuştum. Demek ki şimdi de hayır duası ettiler ki adam oldum." Eşeğin sahibi çaresiz yoluna devam edip gitmiş. Birkaç gün sonra yolu pazara düşmüş. Bakmış ki eşeği satış için ortalarda gezdiriliyor. Hemen eşeğinin kulağına eğilip demiş ki,
Yine ananın babanın canını sıktın da eşek mi oldun?
Karnı aç olan bir aslan, bir de tilki birlikte ava çıkmışlar. Çayırlıkta sakin sakin otlamakta olan eşeği görmüşler. Bakmışlar ki eşek tam dişlerine göre. Aslan baş tarafına geçmiş, tilki de arka tarafına. Bunun üzerine otlamaya ara veren eşek, "Anladım beyler, beni yiyeceksiniz ama beni yerseniz padişahla başınız derde girer" demiş. "Niyeymiş o?" diye sormuş aslan. "Ben padişahtan fermanlı eşeğim de ondan. Hadi canım" demiş aslan. "Hani fermanın nerede?" "Arka sağ ayağımın altındaki nala kazınmış vaziyette" demiş eşek. Aslan uzaktan tilkiye işaret ederek, "Okuyuver bakalım şunu, bakalım doğru muymuş" demiş.
Tilki uyanık, "Vallahi benim okumam yazmam yok," demiş. "İyi, çekil kenara, ben kendim okurum," demiş aslan öfkeyle. Tabii aslan, eşeğin arka ayağındaki fermanı okumaya çalışırken eşek öyle bir tekme sallamış ki aslanı on metre geriye atarak bütün kemiklerini kırmış. Bunun üzerine eşekle tek başına baş edemeyeceğini bilen tilki hızla uzaklaşırken kendi kendine söyleniyormuş.
Ulan bu devirde okumak da başa bela.
Balkan Harbi zamanı. Cephedeki askeri birliğin su ihtiyacını her bölüğün saka neferleri temin eder. O zamanlar Mekkare katırlarından başka adına karanfil kolu denilen merkepli nakliye kolları da vardır. Her bölüğe de bir merkep tahsis edilir. Eşeklerle su taşınır. Saka neferleri bu eşeklere yükledikleri fıçılarla ordugaha yarım saat uzaklıktaki bir pınardan su taşır. Bölüklerden birisinin saka neferi çok saf ve tembeldir. Bir gün pınar başında yatar, uyur. Eşek de çimenler üzerinde otlarken uzaklara gider. Uyandığı zaman akşam olmak üzeredir. Merkebi arar, bulamaz. Koşarak bölüğe gelir. Yüzbaşı sorguya çeker. Susuzluktan kıvranan bölüğün çavuş ve onbaşıları sakayı yakaladıkları gibi bölük kumandanı alaylı yüzbaşının karşısına çıkarırlar. Çok sert ve aksi bir adam olan yüzbaşı saka neferini sorguya çeker. Neticede uyuduğunu ve eşeğini kaçırdığını öğrenince hemen etrafa atlılar çıkarıp eşeği aratmaya gönderir. Sakayı da çadırın direğine bağlayıp başlar dayak atmaya. Can acısı ile avaz avaz bağıran saka, "Aman yüzbaşım, ölüyorum, bir daha uyumayacağım, artık dövme," diye yalvarır. Yüzbaşı, "Acele etme, daha eşek bulunamadı.
Eşek sudan gelinceye kadar dayak yiyeceksin ki bir daha eşeğine sahip olup muharebe yerinde, vazife başında uyumayacaksın der.
Eşeği düğüne çağırmışlar, hiç sevinmemiş, kafasını bile kaldırmamış. Diğer eşek sormuş, hayırdır düğüne gidiyorsun, keyfin niye yok? Bizimki derin bir iç çeker, ya odun kalmamıştır ya da su. Yoksa kim düğüne eşek çağırır ki?
Eşek ağaca bağlıydı. Şeytan bunu gördü, geldi ipi çözdü. Eşek komşunun bostanına girdi. Kurusundan yeşilinden yemeye başladı. Bostan sahibi çiftçinin karısı bunu gördü. Çok kızdı. Evden tüfeği aldı ve eşeği öldürdü. Tüfek sesini işiten eşeğin sahibi geldi. Baktı ki eşeği öldürülmüş, sinirlendi tabii. Çekti tabancayı, çiftçinin karısının üzerine boşalttı kurşunları. Çiftçi kasabadan dönünce baktı karısı öldürülmüş, o da eşeğin sahibini öldürdü. Eşeğin sahibinin oğlu babasını öldürülmüş bulunca kaptı tüfeği, bostan sahibini ve oğlunu öldürdü. Bu kargaşanın haberi tarla sahibinin ailesine ulaşınca hepsi aldılar silahları. Eşek sahibinin evini bastılar. Evde kim varsa hepsini öldürdüler. Ne var ne yok talan ettiler, evi yaktılar.
Şeytana soruldu. Yahu sen ne yaptın? Hiç, dedi şeytan. Ben sadece eşeği saldım.